Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu üzerimde görmüş olduğunuz gömlek ceket yapımını göstereceğim. Yapımı oldukça basit, umarım keyifle izlersiniz. Videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Gömlek ceket için kot kumaş ve dalgıç kumaş kullanacağım. 50 santim kot kumaş, 130 santim de dalgıç kumaş yeterli olacaktır. Kalıp olarak da kendi kot ceketimi kullanıyorum. İki kat serdiğim dalgıç kumaşımın üzerine kot ceketimin ön kısmını yerleştireceğim. Burada ön kısmının tamamını değil, sadece spor dikişin alt kısmından itibaren çizeceğim. Gömleğimi ikiye katladım. Parmağımla gösterdiğim yerden, yani spor dikişin olduğu yerden itibaren alt kısmını çizeceğim. Sabun yardımıyla dikiş yerlerinden işaretliyorum. Ön kısmını işaretlerken ilik ve düğme kısmını almıyorum. Yani orasını ayrı bir parça yapacağım için orası haricinde işaretliyorum. Gördüğünüz gibi katladım. Burayı düz bir şekilde çiziyorum. Gömleğin etek ucunu daha kalın kıvırmak için yaklaşık bir 3 santim olarak işaret koyuyorum. Daha sonra etek ucu haricinde diğer tüm yerleri 1 santim bırakacak şekilde kenarlarından kesiyorum. Arka kısmı için kumaşımı katladım. Ceketim biraz kalın olduğu için sadece kumaşımın orta kısmını kumaş katına getireceğim. Burada da yine pervazın, yani arka pervazın alt kısmındaki o parçayı yapacağım, arka parçayı. Orta kısmını kumaş katına yerleştirdikten sonra kenarlarından, yani dikiş yerlerinden sabun yardımıyla çiziyorum. Arka parça için de yine aynı şekilde 3 santimlik pay bıraktıktan sonra kenarlarından 1 santim bırakacak şekilde kesiyorum. Kol kısmını da kumaş katına yapacağım. Gördüğünüz gibi kumaşımı katladım. Ceketimin omuz hizasını kumaş katına yerleştiriyorum.
Kol kısmına manşet yapmayacağım. Bu yüzden kalıbımı çıkartırken manşet kısmından da pay bırakarak alıyorum. Eğer siz manşetli yapmak istiyorsanız manşetle kol birleşim yerinden 1 santim pay bırakarak işaret koyuyorsunuz. Bu arada manşet videosu daha önce çekmiştim. Yukarıdaki karta tıklayıp izleyebilirsiniz. Bu çıkarttığım parçadan bir tane daha çıkartacağım. Ceketin arka pervazını yapacağım. Ense kısmının tam ortasından bir işaret koydum. Biraz katlaması zor olduğu için bunu da aynı şekilde kumaş katına yerleştireceğim. Yani tam iğne koyduğum kısmı kumaş katına yerleştiriyorum. Bu arada kot kumaşın arkası biraz tuhaf göründüğü için kamera ekranından ben bunu düz kısmından gösterdim. Normalde çizerken aslında arka kısmından yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arka pervazımı kumaş katına yerleştirdim ve tüm dikiş yerlerinden sabun yardımıyla çiziyorum. Kenarlarından 1 santim bırakacak şekilde kesiyorum. Gördüğünüz gibi bu ön parçayı çıkartacağım. Bu ön parçayı da iki kat serdiğim kumaşımın üzerine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi ilik ve düğme kısmını ayrı alıyorum. Biraz fazla detay olduğu için uğraştırıcı gelebilir ama gerçekten yapımı çok basit. Çizdikten sonra kenarlarından 1 santim bırakacak şekilde kesiyorum. İlik ve düğme yeri için de gömleğimin uzunluğunda ve eni yaklaşık 10 santim olacak şekilde iki tane parça kesiyorum. Erkek yaka için de kumaşımı ikiye katladım. Gömleğimi de aynı şekilde yakasını ortadan ikiye katlıyorum ve tam ense kısmını kumaş katına yerleştireceğim. Hakim yaka haricinde erkek yakayı çıkartıp kenarlarından 1 santim bırakacak şekilde kesiyorum. Bu parçanın aynısından bir tane daha çıkartacağım. Hakim yaka için de yine ense kısmını kumaş katına yerleştiriyorum. İki kat serdiğim kumaşımın üzerine koyuyorum. Ense kısmını kumaş katına yerleştirdikten sonra sadece hakim yaka kısmını çıkartıyorum. Bundan bir tane daha çıkartacağım.
Kalıpları çıkarttığımıza göre artık başlayabiliriz. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum. Bu arka pervazım ve arka parçamı birleştireceğim. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla dikiş geçtikten sonra üzerine spor bir dikiş geçeceğim ama onu göstereceğim, merak etmeyin. Bu arada dalgıç kumaşın arkası ve önü aynıdır. Yani önde gördüğünüz bu kısım arkası da aynı şekildedir. Bence bu tarz ceket yapacaksanız kesinlikle dalgıç kumaş kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi ön pervazları yapacağım. Omuz kısımlarını birleştiriyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçtikten sonra bu kısmına da spor bir dikiş geçeceğim. Bu ön parçayı da ön pervazla birleştireceğim. Yine aynı şekilde düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve bu kısmına da aynı şekilde spor bir dikiş geçeceğim. Burayı bu şekilde toplu gösterdim ama umarım kafanız karışmaz. Ön parçadaki parçaları birleştiriyorum. Daha sonra arka parçanın parçalarını birleştiriyorum. Daha sonra da omuz hizasından birleştireceğim. Yani bu kadar basit. Tüm birleştireceğim kısımları overlock makinesiyle geçiyorum. Eğer dikiş makineniz varsa ve overlock makinesi almayı düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü hem zamandan tasarruf etmiş oluyorsunuz hem de gerçekten içi daha güzel oluyor. Şimdi spor dikişimizi yapacağız. Spor dikişimiz için bu kullandığım ip kot düğmesi olarak geçiyor. Alt ipimi normal ip olarak dolduruyorum. Çünkü bazen kot düğmesi kullandığımda altına sarma yapıyor. O yüzden normal ip kullanmanızı tavsiye ederim. Kot kısmını dikerken de 18 numara iğne kullanıyorum. Makinemi soranlar için de açıklama kısmına genelde yazıyorum ama Singer Talent 3321 kullanıyorum. Burada neden çift iğne kullanmıyorsun diye sorularınızı duyar gibiyim. Elimde yaklaşık genişliği 4 milimetrelik bir iğne vardı. Ben bir tık daha kalın olmasını istediğim için o kalınlığı kendim ayarlayacağım. O yüzden tek iğneyle yapıyorum. Önce burada tam kotun dibinden düz bir dikiş geçeceğim.
Daha sonra iğnemi kendime göre ayarladıktan sonra aynı hizada gitmeye dikkat ediyorum. Yaklaşık 5 santim kadar bir genişlik yaptım. Ön ve arka parçayı birleştirdikten sonra sıra geldi kol kısmına. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve tüm kenarı boyunca iğneyle sabitliyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçeceğim. Burayı sadece düz bir dikiş geçiyorum. Spor dikiş yapmıyorum. Daha sonra ceketimin düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçip sürfile ayağıyla zikzak dikiş geçeceğim. Bu kısmı diktikten sonra ön kısmındaki ilik ve fermuar yeri için bu kot parçamı dikeceğim. Düz yüzeyi birbirine bakacak şekilde koyduktan sonra parmağımla gösterdiğim yerden hemen kenarından düz bir dikiş geçeceğim. Gördüğünüz gibi kenar kısmını birleştirdim. Bu kol kısmına da manşet vesaire yapmayacağım. Sadece overlock çekip bir kere katlıyorum. Aynı şekilde etek ucunu da o şekilde yapacağım. Gördüğünüz gibi bu parçayı bu şekilde diktim. Ön kısmına yaklaşık 3-3,5 santimlik bir kısmı katlıyorum. Gördüğünüz gibi bu kısma ilik ve kot düğmesi gelecek. Tek adımda nasıl ilik açtığımı izlemek için yukarıdaki karta tıklayıp izleyebilirsiniz. Arka kısmında dikişimi kapatacak şekilde içeriye doğru katlıyorum. Bu parçamın kenarından da düz bir dikiş geçeceğim. Bu kısmı dikerken genelde dikişimi kaçırmamak için ön kısmından dikiyorum. Erkek yaka için düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum ve parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Bu parçamı diktikten sonra köşelerini kesiyorum ve çıt atıyorum. Daha sonra parçamı çeviriyorum ve üzerinden parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim.
Üzerine dikiş geçerken her zaman kot düğmesini kullanıyorum. Bunu da unutmayın. Daha sonra hakim yakamın düzüne çeviriyorum. Erkek yakamın orta kısmını bulduktan sonra ikisinin ortasını tam birleştireceğim. Bu parça, bu kısım over kısma denk gelecek. Bunu da unutmayın. İki parçamın da ortasını bulduktan sonra orta kısmından başlayıp iğne ile sabitliyorum. Diğer hakim yakayı da gördüğünüz gibi düz yüzey birbirine bakacak şekilde yerleştiriyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Hakim yakayı da çevirmeden önce kenarlarına çıt atıyorum. Yani küçük küçük kesitler atıyorum. Hakim yakayla ceketimi birleştireceğim. Ceketimin orta kısmını buluyorum. Hakim yakanın ortasıyla ceketimin ortasından birleştirmeye başlayacağım. Düz yüzeyleri birbirine bakacak şekilde kenarlarından iğneliyorum. Parmağımla gösterdiğim yerden düz bir dikiş geçeceğim. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Daha sonra dikmediğim kısmı gördüğünüz gibi dikişimi kapatacak şekilde bir kere katlıyorum. Hakim yakanın bu kısmını dikerken kot bir tık kalın olduğu için bu kısmı ince iple diktim. Yani lacivert bir iple diktim. Kot iple dikmedim. Bilginiz olsun. Kot kumaşım kalın olduğu için bu kot düğmelerini de tuhafiyede bastırdım ama daha önce de basmıştım. Yani bunu normalde çekiçle çakıyorsunuz. Çok basit. Daha önce videomda göstermiştim. Bunu da yukarıdaki karta tıklayıp izleyebilirsiniz ya da açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Umarım gömlek ceketi beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.